Evet, ısı ve kütle transferini bu şekilde tanımlayabiliriz. İsterseniz bunun ne gibi sonuçlara yol açtığını bir de grafik üzerinden değerlendirelim. Burada gördüğünüz gibi bu grafik e, basit bir damıtmayla ısı ve kütle transferini gerçekleştiren bir damıtma arasındaki farkı gösteriyor arkadaşlar. Burada ben size görsel olarak bir ister mayşe deyin, ister ikinci damıtmaya girerken koyduğunuz suma deyin, fark etmez. Hepsinde de alkol içeriği benzer. Biz baş ve kuyruk alımlarını her ikisini de arzuluyoruz biliyorsunuz. Burada basit damıtmanın mekanizması, mekanizması görülüyor. Baş dediğimiz kısım düşük kaynama noktalı fraksiyonlar, biliyorsunuz bunlar. İşte metil alkol olabilir, etil alkol olabilir, asetaldehitler olabilir. Yani düşük kaynama noktalı fraksiyonlar. Bunlar yirmi derecede, elli derecede, altmış derecede buharlaşabilen e, toksik atıklar. Burada gördüğünüz, kavun içiyle gördüğünüz ise bizim arzu ettiğimiz göbeği oluşturan etil alkol. Ve akabinde kuyruklar diye takip et, tarif ettiğimiz füzel yağlar, e, yüksek alkoller e, bu gruba giriyor. Bunlar da izoamiller, propanol alkoller, propiller, izobutanol alkoller vesaire. Bunlar toksik atıklar. Bunlar da yüksek kaynama noktalı safsızlıklara giriyor. Bunların sıcaklıkları da işte e, etil alkolün üzerinde yüz otuz, yüz altmış neyse böyle yukarı doğru çıkan yüksek kaynama noktalı toksik atıklar, safsızlıklar. Bakın normalde basit damıtma yaptığımızda olan şey şu. Burada gördüğünüz gibi her şey birbirinin içerisinde böyle e, bıçak gibi birbirinden ayrılma söz konusu değil. Hani ben bazı videolarda görüyorum. Arkadaşlar yazmışlar metil alkol altmış dört derecede buharlaşır. Aseton elli altı derecede buharlaşır. Efendim işte bunun gibi sıralamışlar. elli altıya geldi aseton buharlaşacak. altmış dörde geldi metil alkol buharlaşacak vesaire vesaire. Hayır, böyle bir şey göreceksiniz. İleride konularımız ilerledikçe bunun böyle olmadığını göreceksiniz. Bu grafikte bunu gösteriyor zaten. Her şey birbirinin içinde safsızlıklar. Mesela yüz otuz derecedeki safsızlık, yani izoamil dediğimiz füzel yağların yüzde seksenini oluşturan izoamil, örnek olarak söylüyorum, yüz otuz iki derecede buharlaşır. Metil alkol altmış dört derecede buharlaşır. Ama hesaplarını yaptığımız zaman, diyagramlara baktığımız zaman göreceğiz. İzoamil yüz otuz iki derecede buharlaşan izoamil metil alkolden çok daha hızlı buharlaşıyor. Kafalarda, başlarda metil alkolden daha önce yerini alıyor. Yani kaynama noktası bir safsızlığı sıcaklığa bağlı olarak ayırmak için yeterli değil.
Neyse, konumuza dönelim. Burada gördüğünüz gibi baş kısmı kırmızı ile gösterilmiş, göbek kısmı turuncu ile gösterilmiş ve kuyruk kısmı da yeşil ile gösterilmiş. Bunlar yüksek kaynamalı noktalı, düşük kaynama noktalı fraksiyonlar. Etilin zaten yetmiş sekiz nokta dört derecede kaynadığını biliyoruz. Biz bu ayırmayı yaptığımızda, yani ısı ve kütle transferini gerçekleştirdiğimizde, bu olaylar meydana geldiğinde bir kısmını söyledik ya, yani aslında şöyle, kimi ben uygulamacıları görüyorum, damıtıcıları kazana koymuş, üzerinde bir tane boru var. Bu boru kazandan çıkıyor, arkasından bir tane soğutucuya giriyor ve akabinde orada soğuyan distilat olarak alınıyor. Yani burada bahsettiğimiz ısı ve kütle transferinin oluşması mümkün değil. Çünkü kazandan ne buharlaşıyorsa diğer tarafta toplanan o. Eğer bir şey bir yerde ara soğutma uygulanmıyorsa, yani ısı ve kütle transferinin meydana geleceği bir düzenek kurulmamışsa arkadaşlar, bu tam tamına hakikaten basit damıtma dediğimiz, aynen burada gördüğümüz gibi bakın orada alınan üründe kesinlikle içinde başın ciddi bir kısmı ve kuyruğun ciddi bir kısmı hala göbeğin içerisinde. Orada alınan ürünün safsızlığından bahsetmek söz konusu değil. Bunu zaten kokusundan ve tadından anlamanız mümkün. Alınan alkolün tadını iyileştirmek için baskın bazı maddeler kullanarak o kokuyu yok ettiğinizi zannetmek oradaki safsızlıkları yok ettiğiniz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Saflaştırma yöntemleriyle bir miktar bunları düzeltebilirsiniz. Ama burada o kadar büyük bir kirlilik var ki, safsızlık var ki bunun içinde izoamil tabii ki en önemlisi. O kadar yüksek miktarda izoamil var ki onları kolay kolay o füzel yağları temizlemeniz mümkün değil. En doğrusu doğru bir teknik uygulayıp, yani burada yaptığımız gibi ısı kütle transferine müsaade eden, tekrar söylüyorum, bu bakır imbiklerdeki düzenek ısı kütle transferini mümkün kılıyor ancak saflaştırma yapmak mümkün değildir bunlarda. Yani saflaştır, tamamıyla saflaştıramazsınız. Bu fraksiyonel damıtma örnek olarak söylüyorum. E, rektifikasyon sistemlerinde biz doksan altı virgül altıyı alabilirken burada bunu almak mümkün değildir. Burada seksenleri, doksanları vesaireyi alabilirsiniz. Ama saflaştırma miktarı bunun sınırlıdır. Hakikaten yani ister viskide olsun, ister kanyakta olsun, bunlarda zaten tamamıyla safsızlık istenmiyor. Füzel yağların bir kısmı, eterlerin bir kısmı onlara tat verdiği için zaten içinde kalması isteniyor. O yüzden bu sistemin çalışmasında kendi içinde bir tutarlılığı var. Ama siz örnek olarak söylüyorum, şeker sunması hazırladıysanız kusura bakmayın, orada organoleptik özellik falan yok. Organoleptik özellik alamazsınız. O yüzden onu saflığını maksimum düzeyde almanız lazım. Bunu ise basit damıtmayla yapmanız söz konusu değil. Hatta ister tahıl mayşesinden ister meyve mayşesinden olsun yaptığınızda mutlaka içinde yüksek miktarda safsızlıklar, kirlilikler içerecektir. Isı ve kütle transferi bize neyi sağlıyor bu geri dönüşler? Gördüğünüz gibi bu Grafikte görüldüğü gibi bunları daraltıyor. Yani sınırlarını kendi içine doğru çekiyor ve bize burada gördüğünüz gibi bir pay sağlıyor. Burada ayırma noktamız, her ikisinin ayrılma noktası buyken burada bakın başın ve kuyruğun grafiklerinin daralması nedeniyle, yani sıkışması nedeniyle, yani kesirleri, kesirleri ayırıyoruz diyoruz biz bunda. Bu ısı ve kütle transferiyle kesirlerin ayrılması nedeniyle bunların daralması bizde etil alkol alanının artmasına neden olduğu gibi aynı zamanda kirliliklerin de göbeğe girmesini sınırlandırıyor. Şunu söylemek mümkün, en azından bugünkü teknolojiyle kesinlikle saf bir alkol elde etmek mümkün değil. E, mutlaka içinde safsızlıklar olacak. iki yüze yakın safsızlık olduğu biliniyor. Tespit edilmiş. Hatta bundan daha fazlasının da olacağı tahmin ediliyor. Göreceksiniz bundan sonraki konularda da buna ilişkin videolarda bu safsızlıklara da değineceğiz. Onları da diyagramlarda göreceğiz. Nasıl ayrılacağını da göstereceğim size. Bunu tam olarak ayırmak mümkün olmasa da bu da tahammül edilebilir. Doğru bir şey değil. Buradaki bu safsızlığı bu etil alkolün içerisine almak. Bunu fraksiyonel damıtmayla yapmak pekala mümkün. Hiç de zor değil. O yüzden ısı ve kütle transferi olan bir sistemle bu sistemi mümkün kılan fraksiyonel damıtmalarda bu mümkün. Biliyorsunuz fraksiyonel damıtmalarda kendi içinde ikiye ayrılıyordu. Normal rektifikasyon işlemi yapmadığımız fraksiyonel damıtmayla da çok rahat organoleptik özelliklerin korunması sağlanarak saflaştırılmış alkol almak da mümkün. Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu burada kesmek istiyorum. Oldukça benim için yorucuydu. Çünkü konu gerçekten zor bir konu. Bunu anlatabildiğimi ümit ediyorum. Ümit ederim ki sizler için anlaması zor olmamıştır. Siz anlamadıysanız ben anlatamamışımdır daha doğrusu. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu konu çok önemli. Basit damıtma ile fraksiyonel damıtmanın ayırt edilmesi çok önemli. Nerede basit damıtma yapılır, nerede fraksiyonel damıtma yapılır, bu çok önemli. Bunu anlamadan hiçbir şekilde sağlıklı bir damıtma yapmak mümkün değildir. Sadece bir şey damıtırsınız ama ne damıttığınızı bilmezsiniz. Çünkü bundan sonraki süreçte biz gerçekten bunları nasıl kullanacağımızı, hangi grafiklerle, hangi hesaplarla bunları yapacağımızı göreceğiz. Çok şaşırtıcı sonuçlar göreceksiniz. Ben ilk öğrendiğimde beni çok heyecanlandırmıştı. Ben de biliyorum ki bunları öğrendiklerinde arkadaşlar gerçekten heyecanlanacaklar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Eleştirilerinizi lütfen yazın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.